A K P'nin P K K'lılar için komisyona önereceği indirim ortaya çıktı. Kamu vicdanını incitmeyecek ceza indirimi önerilecekmiş. Bunu biz kulis olarak söylemiyoruz. A K P'den resmi ağız söyledi. A K P Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şen duyurdu. Aynen böyle söyledi. Komisyona sunacağımız raporda eve dönüş düzenlemesi olacak dedi. Hemen dünü hatırlatmak istiyorum. Dün de Bahçeli demişti ki suça bulaşmamış P K K'lılar affedilmeli tarzı. E, suça bulaşmamış P K K'lılar için af, adeta Rahşan affı vardı ya, Bahçeli affı tarzı bir çıkış yapmıştı. Hemen onun ardından A K P bu çıkışı yaptı. Vicdanları, kamu vicdanını incitmeyecek ceza indirimi önereceğiz dedi. Yani şimdi bugün notları okuyoruz Faruk Bey. Notlardan pek bir şey anlamadıysak işte anlayacağımızı anlıyoruz. Suça bulaşmamış P K K'lılara Bahçeli affı mı geliyor? Bahçeli affı mı yolda? Bahçeli'yi de biliyorsunuz, tanıyorsunuz.
Fa- ben bir şey sorayım da öyle devam et Faruk abi. Ee, silahlı terör örgütü üyesi olmak suç değil mi ki? Bu P K K'da nasıl nasıl suça bulaşmamış birisi olacak?
İşte nasıl ayıracaklar onu? Bilmiyorum. İşte çok ince eleyip sık mı dokuyacaklar? Nasıl bulacaklar?
Yok.
Nasıl tespit edecekler?
Ne kadar dokursan doku, incelersin incele adam.
Bahçeli söylüyor işte.
Kafadan örgüt militanı. on beş sene.
İşte onu Bahçeli'ye sormak gerekiyor. Ya Bahçeli bunu söylerken tüm bu dediklerinizi biliyordu.
Vallahi bahçeli bahçesiz. Bahçeli bahçesiz. Buradan soruyoruz işte, cevap versinler.
Faruk Bey sizce?
Ee, Türk milletinin e, duygu ve düşüncelerinin hür olarak temsil edildiği meclisin mensuplarının bir kere İmralı'ya gitmiş olmasını doğru bulmadığımı tekraren ifade etmek istiyorum. Oraya gidecek devletin muhakkak ki ilgili birimlerinin temsilcileri gerekli çalışmaları çok daha önceden yapmış, yol haritasını belirlemiş olmasından zerre kadar kuşku duymamaktayım. Şimdi arkadaşlarımız bu süreci okurken bir garip hal görüyorum. Hadiseyi Devlet Bey ve M H P üzerinden yorumlama yaklaşımını çok haklı bir bakış açısı olarak görmüyorum. Eğer bunu böyle milat olarak kabul edersek, sanki iki bin yirmi dörtte Devlet Bey'in APO'yu meclise çağırmasıyla ilgili bir süreci referans alarak bu düşüncelerini yapıyorlarsa bence burada eksik veya yanlış diye düşünüyorum. Sebep, APO içerideyken daha önceleri ilk açılıma giden yolun kilometre taşları Oslo görüşmelerinde devletin kurumlarıyla P K K yöneticileri arasında defaten ve detaylıca görüşülmedi mi?
Birinci açılımın olduğu iki bin ondan on beşe kadar devam eden Habur'dan Dolmabahçe mutabakatına kadar devam eden süreçte devletin ilgili birimleri her konuyu tüm detaylarıyla konuşmadı mı? Hatta yeri gelmişken söylüyorum, ayrı bir konudur ama hala kamuoyunda açıklanması muamma görülen, bir türlü üzerine de ciddi gidilmeyen o açılım öncesi milli direnci refleksi ifade ettiğinde kamuoyunda etki yapacak Muhsin Yazıcıoğlu'nun öldürülüşünün de onunla ilişkili olduğunu ben şahsen o günden beri de düşünüyorum. Gelelim iki bin on dokuzda ise seçimler matninde gene Tunceli Munzur Üniversitesi'nde Ali Kemal Özcan İmralı'ya gidip Öcalan'ın mesajını Cumhur İttifakı tarafına, lehine okumadı mı? Öcalan'ın kardeşi Osman Öcalan T R T'de Cumhur İttifakı'ndan yana tavır koyduğunu görmedik mi? Yani niye bu arkadaşlarımız buralardan başlamıyorlar okumaya da son bir senedeki meseleler üzerine sanki geçmişteki bütün bu yapılan çalışmaları biz görmedik, duymadık, bu ülke bunları yaşamadı, M H P ve Devlet Bey üzerinden süreci yorumlama kaygısını anlamış değilim. Gelelim bugüne. Bugün oraya gidenler rutin görüşmeler yapıyorlar. Hüseyin Yayman gibi ikircikli davranan, ürkek, korkak, pek ilkeli olmayan, gideceği yeri söylemekten imtina edip gitmedim diyen adamın açıklamalarına ne kadar itibar edilir? Veya Fethi Yıldız'ın peşinen her hal ve şartta Devlet Bey'le birlikte kararlı bir şekilde yürüttüğü süreçte ne kadar objektif bir açıklamaları yaparlar bu tutanaklarda? Bu konuda tereddütlerim var. Bunlar çok daha önceden iki bin on dörtte Sedat Ergin'in de yazısında ifade ettiği gibi gün gelecek on yıl sonra Umut Hakkı'ndan ailesi Anayasa İnsan Hakları Mahkemesi'ne müracaat ettiğinde gündeme gelecek ve APO'nun dışarıya çıkarılması söz konusu olacaktır dediği şeyi bilmiyor muyuz? Yani bunlar bağıra çağıra gelen süreçler uzun zamandan beri ve neticede bu süreçleri oyun kurucusu ne yazık ki Türkiye'deki iktidarı temsil eden güçler değil, onlara talimat ve telkin verenler.
Ha, kimileri bu talimat ve telkinlerin anonsçuluğunu yapmıştır, duyurusunu yapmıştır. Bunu bir milliyetçi ağızla, milliyetçi bir liderle söylerse toplumdaki refleksleri dindirmek, süreci daha netametsiz, sıkıntısız gidermek adına Devlet Bey'in bu meselede ön almasının gerekçeleri bu olabilir mi diye düşünüyorum arkadaşlardan farklı olarak. Verilen ona telkinden sebeple. Yani oyunu kuran Devlet Bey hiçbir siyasi çalışmalarını parti içerisinde kimseyle, herhalde bu arkadaşlarımız duymuştur, oturup konuşmaz, onlarla yol haritasını belirlemez. Belirler mi İsmail Bey? Var mı böyle bir geleneği? Yok.
Yani evet, evet.
Yok. Yok. Dolayısıyla arkadaşlarımızı bulundukları parti perspektifini haklı çıkarmak yerine meseleyi daha geniş cepheden bakarak içinde yaşadığımız halin Suriye'deki gelişmelere sebep bir sene öncesinden aniden verilen bir uygulamadır da demek doğru değil. Bu zaten gündemde vardı. Ama Bahçeli'nin iki bin yirmi üçte yakın bir zamanda bölgede çok değişecek şeyler var. iki bin yirmi üçün Mayıs'ında inşallah Türkiye değişmez dediği mesajı da hatırlatmak istiyorum. Yani bir sürecin devamı olarak bugün doğru veya yanlış onu söylemiyorum. Yani bu süreci bir senelik bir geçmişe referansla okursak doğru analiz yapmayız. Bunu söylemek istiyorum.
İla, ilave edelim. Faruk Bey doğru söylüyorsun. İlave edelim. Ben diyorum ki APO'nun, bebek katili APO'nun paketlenmeden önce paketlenme planına başlayan bir süreç bu.
Aynen doğrudur. Aynen doğrudur. Zaten verilen biz almadık. Bize teslim ettiler.
Tabii tabii. tabii.
Dün ip atanlar asacağım diyenler asamadı. Neden? Gibi konulara girmek istemiyorum. Dolayısıyla sıkıntılı olan şudur. Türk milletinin vicdanı kanatılmaktadır. Bu af denilen şey de kurbağa testi gibi sıcak suya alıştıra alıştıra, daha önceki programlarımızda bunu ifade ettik. Siz bunları yapacaksınız da o zaman terör örgütü kapsamında olan FETÖ ve benzerlerini nasıl, nereye izah edeceksiniz onlara bu düzenlemeden faydalanmasına yol açacak bir imkanı süreç içerisinde oluşturmazsanız?
Türkiye'nin Türkiye'nin milli güvenliğini tehdit altına sokacak affa bu devleti, bu milleti, bu vatanı seven herkes karşı çıkmalıdır. Kader mahkumları ne ayrı tutuyorum.
O kadar.
O ayrı bir tartışma.
O kadar. Yani Zaten bunu bahane ederek özelde APO ile P K K ile sınırlı kalması mümkün değildir. Orada hukukçu arkadaşımız Mehmet Bey bu konuyu daha izah eder. Yarın
Hukukçu arkadaşınıza döneceğim. Mehmet Bey'e döneceğim. Siz tamamlayın.
devlete karşı olan suçlarda FETÖ ve diğer örgütlerin benzer şekilde hak almasının önüne geçilebilir mi? Dolayısıyla bu doğru.
Faruk Bey, Faruk Bey beni duyuyor musunuz? Oraya geçmek için tabii ki sizin dediğiniz şekilde anlatıldığında geçilemez. Ama öyle bir ifade eklenmesi hazırlanıyor ki kendini feshetmiş terör örgütü. Şimdi sizin dediğiniz FETÖ kendini feshetti mi? İmamoğlu suç örgütü olarak lanse edilen bir örgüt inşa ettiler. Feshetti mi? Yani ben hatırlamıyorum. Kendini fesheden başka bir örgüt var mıdır? Şimdi o ifadeyi eklemeye hazırlanıyorlar. E, dün de bir vekil söyledi, Selçuk Türkoğlu yayınımızdaydı.
Evet.
O da takip etmiş. Adalet Komisyonu'nda DEM Parti bu maddeyi eklemeye çalışıyor. E, bu madde eklendiği zaman kendini feshetmiş terör örgütü diye eklendiği zaman neyi kapsayacağı belli. Yani hukukçu değerli konuğumuz Mehmet Bey'e de böyle döneyim. Hem mesela bu maddeyi eklediklerinde neye açıyorlar yolu? Hem de Mustafa Şen'in işte A K P Genel Başkan Yardımcısı bakın kulis değil açıkladı bugün, çok detaylı açıkladı. Yorumu var, diyor ki mesela yardım ettiyse örgüt üyesi değildir diyor. Örgüt kendini feshettiyse, bakın yap, görüyorsunuz ifadeyi, o tescil yapıldıktan sonra yardım ve yataklıktan suçlamak da düşer. Hüküm giymişse de aynı şekilde bu suçlar düşer diyor. E, ve bunlara beş yıllık adli takip olması şartıyla diye de bir ibare koyduk diyor. Terör faaliyetlerine bulaşmış kişilerin içeride olanlarına ve hali hazırda dışarıda yaşamını devam ettirenlere Türkiye'de bulunmaları halinde T C K'nın geçerli olacağı ancak örgütün kendi varlığına son vermesi sebebiyle kamu vicdanını incitmeyecek ceza indirimler düşünülebilir. Bu da meclisin takdiridir diyor. Bakın işte buyurun.
Evet. Şimdi a, ver.
Bir cevap vereyim Mehmet Bey'den rica ediyorum.
Ver.
Şöyle, e, P K K'nın kendini devre dışı ettiği tiyatrosuna nasıl inanacağız? Daha yakın geçmişte mücadelesinin başlamasının bilmem kaçıncı yıl dönümü diye kutlama yaptılar. Yani nasıl feshettiğine inanacağız? Öyle deyince oluyor mu? İnanmış mı olacağız? Devam edebilirsiniz.
Bu da komisyonda değerli vekillerimiz soruyorlardır ki soruyorlar da zaten, ama gerçeklik ve hazırlanan maddeler, yani yazılı olarak yazacak şeyler bunlarmış Mehmet Bey.
Evet. Peki Amerika'da, Pensilvanya'da e, Fethullah Gülen terör örgütünün üst düzey yöneticileri bir araya gelip biz de kendimizi feshettik derlerse, değil mi? İma, evet. Bu terör örgütüyle ilgili bir de çıkaramazsa suç örgütüne kapsayacak mı kapsamayacak mı? Oradaki ifade yani cezaevinden karar alıp biz de kendimizi feshettik derlerse, yani bu bu beyanla olur mu? Feshetme nasıl olur?
Kandil'den hepiniz gelirsiniz buraya yöneticilerinizle beraber, biz teslim olduk dersiniz. Onun bir ciddiyeti olur. Şimdi bu af, af olunca af, yani kısmi af olmaz. Anayasa Mahkemesi istisna tutulanları iptal eder. Af herkesi kapsayacak şekilde genişler. Ama şimdi böyle elimizde bir maymuncuk gibi bu işleri açan bir e, kanun var. İnfaz Kanunu.
Hı hı.
İnfaz Kanunu'nda istediğinizi düzenleyebilirsiniz. İstediğiniz suçları devre dışı, e, yani e, istisna tutar. Dersiniz ki beş yıl indirim getirdik. bir bölü iki infaz, beş yıl indirim, üç yıl indirim. Yani denetimli serbestlik olunca e, de, örgüt üyesi işte yedi buçuk sene cezası var. on sene alan birisi beş yıl denetimli serbestlik olduğunda beş yıl takip edilecekler, o anlama geliyor demek ki. E, bir bölü iki infaz, on yıl ceza alan bir örgüt üyesi bu düzenleme ile dışarı çıkabilir. İşte beş yılda mecbur denetimli serbestlikteyken takip edilirler. E sen bunu e, bütün suçlara yapmak zorundasın. Yani nasıl ayıracaksın? Yani e, eroin, esrar, cinsel suçlar e, terörden daha az mı suç? O zaman bütün suçları yapacaksınız.
Tabii kadına karşı işlenen suçlar da dahil olacakmış mesela bir hukukçu görüşü.
Yani evet.
Yani dediğiniz gibi ayırt etmek e, maalesef e, mümkün değil. Yani bu Rahşan, işte o dönemleri hepiniz bilirsiniz. Rahşan Ecevit affı.
O da öyleydi yani. on yıl, on yıl, o, o, o zaman da on yıl uyguladılar yani.
O birebir aynı değil ama birçok kişi çıktı orada çıkmaması gerek. Peki.
Şimdi e, bunlar mümkün.
Ama mümkün mü? Ha, mümkün.
Bunlar mümkün. Yasal olarak mümkün. Evet, yani bu şekilde mümkün olur.
O kısmı öğrenmek önemli.
Yasal olarak mümkün olması onun toplum tarafından kabul edileceği, siyaseten bir faturasının olmayacağı anlamına gelmez.
Tabii.
Şimdi e, bakın e, neredeyse iki bin on altı on beş Temmuz'dan bu tarafa on yıla yakın süre geçti. Hala FETÖ yargılamaları devam ediyor. Hafifledi tabii. Eskiden oluyor, oluyor.
Hala yeni operasyonlar yapılıyor.
Şimdi bu e, iktidar e, on beş Temmuz gecesi yaşanan şeyler hakikaten çok vahimdi.
Tabii.
Yani ama e, işte Gölbaşı'nda e, özel harekat polislerine bomba attılar. Onlarca polis şehit oldu. E, kaldırımda yürüyen insana, vatandaşa ateş ettiler. E, işte iki yüz elliye yakın vatandaşımız o gece e, şehit oldu.
Evet. Yani
Şimdi şunu diyorum, bu P K K dediğiniz yapı da elli bin insanımızı daha şiddet eylemlerle şehit etti.
hı hı. Hı hı.
Siz P K K'ya af verir de FETÖ'ye derseniz ki seni ayırdım ben, E, herkesin evinde, sülalesinde, evinde, barkında, konusunda, komşusunda FETÖ'den yargılanan, hala hala kaçak olan insanlar var.
İşte K Y K'lılar var. Hı hı. Nasıl işin içinden çıkacaklar diyorsunuz.
Nasıl izah edeceksiniz topluma?
Evet.